Üstün yetenekli çocuklar en yalın tanı ölçütleri. Üstün yetenekli çocuklarda gözlemlenen özellikler tüm çocuklarda belli ölçülerde gözlemlenebilen özelliklerdir. Üstün yeteneğin bir göstergesi olabilmesi için bu özelliklerden birçoğunun ilgili yaş grubunun doğal olarak gösterdiği ölçülerin üzerinde bir düzeyde çocukta gözleniyor olması gerekmektedir. Üstün yetenekler alanında çalışan kişilerin belirlediği en yalın tanı ölçütler şunlardır. Üstün yetenekli çocuk en az bir yetenek alanında yaşıtlarının üstünde performans göstermelidir. Dili etkin kullanmalıdır. Merak ve bazı konulara yoğun ilgi göstermelidir. Çabuk öğrenmelidir. Güçlü belleği olmalı. Yüksek düzeyde duyarlı olma, özgün ifade biçimlerine sahip olma, yeni ve zor deneyimleri tercih etme, kendisinden büyüklerle arkadaşlık yapma, yeni durumlara çabuk uyum sağlama, okumaya düşkün olma. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.